Onur Design'den herkese merhaba. Bugünkü ürünümüz nostalji plak çalarımız. Plak çalarımızdan kısaca sizlere bilgiler vereceğiz. Plak çalarımızın öncelikli özelliklerinden bir tanesi tabii ki plak çalıyor. Fakat Bluetooth'la da dışarıdan bir ses gönderimi yapabiliyorsunuz. Telefonunuzla ya da bilgisayarınızdan bağlanarak hoparlöründen ses alabiliyorsunuz. İkinci özelliği, e, kulaklık çıkışı alabiliyorsunuz. Arkadan da diğer hoparlörlere ses gönderebiliyorsunuz. Aynı zamanda en önemli özelliği benim için şarjlı olması. Yani elektriklerinizin olmadığı zamanlarda bu şarj bataryasını kullanarak ses alabiliyorsunuz. Plak çalarımızı şimdi test edeceğiz sizle beraber. Plak çalarımızı aldık. Şimdi plak çalarımızın bir kilit mekanizması var. Hani çocuklardan korumak için. Bu plak çalarımızın e, burada yukarı kaldırarak sistemin üzerine bıraktığımızda otomatik olarak kendisi iniyor.
Could see that you're just having fun
Plak çalarımızın önü çekmece görünümlüdür fakat çekmece özelliği yoktur.
and you're not in love with me.
Çünkü mekanizma var içinde. Bu sebepten dolayı.
The things they're saying may be true, but there's something they can't see.
Plak çalarımız bavul görünümü verdik nostalji olması için.
If I'm a fool for loving
Arka tarafında da harici hoparlör çıkışlarımız var.
that's just what I
Ve şarj adaptörümüzün yeri var.
If I'm a dreamer, let me go. If I'm your cloud, dust in the shoe. If things are not the way they seem, please don't ever let me know.
Yine otomatik plak çalarımızı durdurmak istediğimizde otomatik olarak kaldırıp yerine bıraktığımızda tekrar otomatik kendi yerine inecektir piston vasıtasıyla. Sonra kilit mekanizmasını kapatarak işlemimizi bitiriyoruz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Onur Design'den.